Selamlar arkadaşlar, Bilgisayar Genetiği kanalına hoş geldiniz. Ben Emin. Bu videomuzda HTML ve CSS ile ilgili ekranda gördüğünüz basit bir tasarımın nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu tasarımda genel olarak yani sadece HTML ve CSS kullandık. O yüzden HTML ve CSS bilen arkadaşların bu videoyla daha da pekiştireceğine inanıyorum. Diğer videolarıma da bir göz atarsanız eğer, orada da sürekli örnekler, pekişmesi üzerine daha ayrıntılı videolar çektim. Bunda fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Yani sadece nasıl oluştuğunu, kalıp kalıp olarak nasıl oluştuğunu göstereceğim. Ayrıntılı videolar istiyorsanız eğer <laughs> bu videodan önceki attığım videolara, yani oynatma listesinde şu şekilde göstereyim. Kanala girdiğiniz zaman şurada oynatma listesinden HTML ve CSS örnekleri kısmından örneklere ulaşabilirsiniz buradan. Burada ayrıntılı anlattığım videolar var. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim şu an olursanız unutmazsınız ve yeni atacağım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bu tasarımı dediğim gibi HTML ve CSS yaptık. Zaman kaybetmeden hemen şuradan basit web sitesi deyip bir tane klasör açtık. Sonra Visual Studio Code programımıza giriyoruz ve buradan Open Folder kısmından masa üstünden buradan basit web sitesini seçiyorum. Açtığım klasörü. Ve artık klasörüm seçilmiş oldu. Sonrasında ben buradan gelip bir tane index.html açıyorum. Sonra style.css açıyorum. Buraya gelip ünlem enter dediğim zaman bana gerekli olan tüm HTML iskelet etiketlerimi getiriyor. Şimdi buraya basit web sitesi 1 diyeceğim bunun ismine, title'ına. Hemen altına link ile stil ekleyeceğim. CSS ekleyeceğim. Yani şu CSS dosyamı hemen buraya eklemezsem eğer yazdığım CSS'ler görünmez. Hemen aşağı iniyorum ve burada ilk yapacağımız şey şu üst kısımdaki navbar oluşturacağız. Tabii ben bunların hepsini bir tane hemen diyorum ki div.container içerisine alayım. Sonra burayı, şu kısım ayrı arkadaşlar, alt taraf ayrı. Arka resim zaten hepsini kaplıyor görüldüğü üzere.
Önce navbar'ı yapacağız. Şu navbar dediğim şey şu kısım üstteki. Şu logo ve bu kategorilerin olduğu kısım. Hemen. Şimdi bir container açtık. Bunun içerisine bir tane navbar açacağım. Navbar'ımı da açtım. Sonra bunun içerisine bir tane nokta logo. Logo class'ında bir div açıyorum. Sonra bu logonun içerisine de bir tane A etiketi açıyorum. Buraya kare diyorum çünkü bir yere yönlendirmeyecek. Buraya logo. Logomuzu yazdık. Şimdi şu bu div var ya, logo class'ı. Bunun altına iniyorum ben bir tane ve buraya diyorum ki şey açacağım. Kategorilerim için UL ve bunlar için de li. Listemi açtım ve bir tane de A etiketi açtım içerisine tıklandığında bir yere yönlendirmesi için. Tabii biz yönlendirmeyeceğiz ama ve buraya tek tek kategorilerimi yazdım. Ana sayfa diye. Şimdi bundan bu şekilde alıp li'yi aşağı doğru 3, 4 ve 5 tane olacak şekilde alt alta kopyaladım. Şimdi birincisi ana sayfa, ikincisinde hakkımızda, sonrasında üçüncüsünde ise ne vardı bakıyoruz, hakkımızda hizmetler. Hizmetler diyoruz. Dördüncüsünde ürünler ve beşincisinde de ne vardı? İletişim. Evet, şimdi biz bu sayfamıza bakalım hemen. Şuradan bir gözlemleyelim. Evet, basit web sitesi bir bizim yapacağımız proje olacak. Basit web sitesi bu şekilde düz, yani bir yazılmayan yazıdaki sekmede de benim önceden yaptığım proje. Yani biz bunu sağ tarafa aktaracağız. Şimdi bunları yazdık. Navbar için gerekli olan etiketleri yazdık. Şimdi biz bunun stil kısmına geçelim. Önce yıldız deyip ne yapıyorum? Margin 0 deyip padding'i 0 diyorum. Ne yapıyordu bu? Görüldüğü gibi şu tarafa doğru bir hizalama yapıyordu. Sonra ben geliyorum ve container'ı, pardon, şöyle göstereyim daha, nokta dedim. Şuradaki div var ya, bunun içerisine geliyorum ben ve iniyorum. Ve background'ına ben bir resim vereceğim. Hangi resmi vereceğim arkadaşlar? Bu resim değil, bu varsayılan olarak geldi. Şu resmi vereceğim. Onun için bakın şu an bir resim yok. Ben şu resmi bu projemin klasöründen alıyorum.
Şuradan aldım. Kopyalıyorum. Çıkıyorum bundan. Kendi projeme geliyorum. Yapıştırıyorum. bg.jpg. Evet. Ben bunu artık kullanacağım. Nerede kullanacağım? Buraya. Ctrl space yazdığım zaman direkt altta bg.jpg şeklinde çıkıyor. Kaydediyorum ve geliyorum buraya, yeniliyorum. Şimdi burada gözüktü. Şu üst kısmı gözüktü tabi. Ben bunun alt taraflarını da göstermek istiyorum. Şimdi onun için geliyorum tabii ki ben bu container'ımın yüksekliğini 100 VH yazıp uzatıyorum aşağıya doğru ve şu şekilde yaptığım zaman bakıyorum bu şekilde bir değişiklik oldu. Her tarafa yayıldı resim. Ama ben bu şekilde görünmesini istiyorum. Yani benim kopyaladığım resim zaten buydu. Arka plan resmi. Farklı bir resim değil yani. Onun için bunun aynısını istediğim için ben burada göstermek için arkadaşlar buraya background'ın size özelliği var. Background size'ın içerisinde de %100 yükseklik ve genişlik kısmından şu şekilde bir ölçeklendirme yaparsanız tam olarak bu şekilde ekranımıza genişlik ve yüksekliği kadar sığdırabiliriz. Bunu da yapmayı öğrendikten sonra alt tarafa geçiyorum. Şimdi ben alt tarafa geçtikten sonra diyorum ki benim ne yapmam gerekiyor? Şu navbar'ı bir göstermem gerekiyor burada. O yüzden geliyorum, bir tane nokta koyuyorum. Şuradaki konteyneri alıyorum. Bir boşluk, bir nokta daha. Geliyorum. Altındaki navbar'ı kopyalıyorum Ctrl C ile Ctrl V yapıştır. Geliyorum aşağıya. Diyorum ki genişliği %100 olsun. Ondan sonra yüksekliği de kaç piksel olsun? 80 piksel olsun. Ve background'ı da, yani background rengi ne olsun? RGBA koduyla olsun. Bunların hepsini buradan, şuradan pardon, şöyle alıyorum ve ben bunları siliyorum buradan. Bunları sildim. Burada kaç oldu? 22, 112. Tabi siz istediğiniz rengi yazabilirsiniz. Benim önceden yaptığım projedeki renkler bu şekilde olduğu için kaydediyorum. Aynısını yapmaya çalıştığım için bakın buraya geldi. Evet, yükseklik ve genişlik aynı. Yani width %100 dediğimiz zaman ne yaptık? Bu şekilde tarayıcımın sağdan sola uzamasını ve yüksekliği de şuraya kadar ayarlamak için 80 piksel ve renk de burada. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ise ben şu logoyla, yani bununla bunu ayırmak istiyorum. Nasıl ayıracağım? Geleceğim buraya ve şu Şunlar var ya arkadaşlar. Şu UL kısmı. UL kısmını ayırmak istiyorum. O yüzden navbar'ın içerisinde olduğu için bakın. Navbar'ın içerisinde olduğu için ben geliyorum bir tane nokta navbar diyorum. Sonra geliyorum buraya, diyorum ki UL. Sonra bu ben süslü parantezimi açıyorum ve diyorum ki float right özelliğiyle ben geliyorum bunu bu şekilde sağ tarafa aktarıyorum. Çünkü sağ tarafta bu. Ben bunları ayırdım mı? Ayırdım. Şimdi ben bunu biraz sola doğru bir çekmesini, yani sağdan sola doğru uzaklaştırmak istiyorum. Yani şuraya bitişik ya. Bu bitişikliği istemiyorum ben. Biraz sola kaysın. O yüzden geliyorum, diyorum ki bunu süslü parantezin şeyini noktalı virgülünü kapatıyorum. Margin right özelliğiyle de ne yapıyorum? 20 piksellik sağa doğru, sağdan sola doğru bir kaymasını istiyorum. Bunu da hallettik. Sonra geliyoruz buraya ve diyoruz ki artık navbar'la logomuz ayrıldı. Şu şekilde. Bunu hemen geliyorum. Artık logoya. Yani şunu ben biraz şekillendirmek istiyorum. O yüzden diyorum ki ben logoya ulaşayım CSS'te. Logo nerede? Navbar'da. Gel buraya. Şuraya. Hemen bunun altına nokta navbar. Nerede? Navbar'ın içerisinde ne var? Logo class'ı var. Nokta logo diyorum ve açıyorum bunu. Buna diyorum ki display inline block diyeceğim. Evet, inline block dedim. Display inline block dedim. Şimdi display inline block'u neden dediğimi göstereceğim size. Sonra diyorum ki sağdan sola doğru bir soldan sağa doğru bir uzaklaşma olsun. O yüzden margin left diyorum. Margin left'i de ben 50 piksel vereceğim. Artık soldan sağa doğru bir uzaklaşma. Şimdi yukarıdan aşağı doğru da neyle verecektim ben? Margin top özelliğiyle de ben yukarıdan aşağıya doğru bir aşağı bir hizalama, hareketleme, hareketlendirme yapacağım ve yukarıdan aşağı doğru gördüğünüz gibi bir uzaklaşma oldu. Şimdi ben eğer display inline block silersem buradan ne olacak? Bu bu şekilde olacak. Anladınız mı? Yani ben verdiğim zaman inline block etiketi oluyor. Inline block özelliğini taşıyor ve artık ben buna yüksekliği verdiğim zaman sadece logo tarafı aşağı doğru bir öteleniyor. Evet, logoyu uzaklaştırdık. Tabi artık biz bu logoyu şu şekilde yapmamız için buna bir renk, altındaki çizgiyi kaldırmamız ve yazı boyutunu büyütmemiz falan gerekiyor. Bir de farkındaysanız yazı stili de başka. Bunu da hemen sağlamak istiyorum. Nasıl sağlamak istiyorum? Yine nokta navbar nokta logo. Tabi içerisinde ne vardı? A etiketi vardı. Hemen bakalım tekrardan. Bakın. Navbar logo içerisinde A etiketine ulaştım. Artık bu yazıyı ben bir ne istiyorsam yapabilirim. Ne istiyorum? Altındaki çizgiyi gitmesini istiyorum. Nasıl istiyordum bunu? Text decoration ile.
Bunu none özelliği vererek şu şekilde yapalım. Ben bunun fontunu, font size'ını kaç piksel vereyim? 30 piksel. Yazı stilinde, yazı ailesinde font family'sini de sans serif vereceğim. Evet, aynen bu şekilde. Color'ı da ne olsun? F3, F3, F3 olsun. Kaydediyorum. Bakıyorum şu şekilde. Evet. Evet, logo tamam. Artık sağ tarafa geçebilirim şuraya. Buraya nasıl ulaşacağım? Buraya da yine listelerden ulaşacağım. Buranın altına geliyorum. Ve diyorum ki navbar'dan ulaşayım ben. Nereden ulaşayım? UL ama li'ye ulaşacağım artık. Yani direkt buraya ulaşmam gerekiyor. Buraya ulaşalım. Nasıl ulaşalım? Bu şekilde ulaşımı sağladık. Ne yapalım peki biz buraya? Biz bunun şuradaki stilini bir yok edelim. Sonra bunları yan yana hizalayalım. Sonra biraz aralarındaki hizayı açalım. Ve sonra bunu aşağıya indirelim. Nasıl yapalım göstereyim hemen ben. List style none dediğim zaman bakın şuradaki başındaki şeyler gidecek zaten. Tamam, ben onları götürdüm. Ne yapacağım şimdi? Display inline block diyerek de kaydediyorum. Yan yana gelmesini sağlıyorum şu şekilde. Sonrasında ben bunların aralarını açmak istiyorum biraz. Bunu da margin bottom değil. Sadece margin 0'a 8 piksel vererek ben bunların arasında biraz açmak istiyorum şu şekilde. Evet. Sonrasında geliyorum ve aşağı ben line height özelliğiyle de ben yukarıdan aşağı doğru bir 80 piksellik satır şeyde şu şekilde bir hizalanmasını istiyorum. Bakın aşağı doğru indi. Bunda da okeyiz. Bunu da tamamladık. Bir sonraki aşamada ise ne yapacağız? Bunların altındaki yazıyı yani şu şekilde renklendirme ve font ailesini, hover olaylarını falan düzenleyeceğiz. Bunu da yine yukarıda A etiketine ulaşıp da yapmıştık ya. Bunda da yine aynı şeyi uygulayacağız. Ne yapacağız? Bakıyoruz listenin UL, Li, A. A'ya ulaşacağız. Hemen ulaşalım. Nokta ne var? UL, Li, A. Bakın hemen direkt geldi zaten. Nokta ne var? UL, Li, A dedi ve geldi. Şimdi ben bunun ilk color'ını listenin white yapacağım. Color'ını white yapıp altındaki çizgileri kaldıracağım. Text decoration'dan ile. Sonra bunun yazı boyutunu büyütmek için font size'ı kullanacağım. Buraya 20 piksel vereceğim. Ve siz de aynısını yapın. Altına iniyorum ve padding'ine kaç verelim? Padding'i de 6 piksele 13 piksellik bir boyut verdikten sonra Font family'sine buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Font family'yi ayrı anlatacağım. Buraya kadar bir bakalım nasıl olmuş. Şimdi bunu bir sileyim ben. Kafanız karışmasın. Şimdi kaydettim. Şuraya bakın. Evet, görüldüğü üzere bu şekilde bir şey oldu. Araları falan açıldı. Bunların tek tek nasıl olduğunu anlattım zaten. Font size, text decoration'ı falan. Bunları anlatmıştım. Şimdi ben bunun yazı ailesi burada ben Roboto kullanmıştım. Şimdi Roboto'yu nasıl kullanacağım? Google Font Roboto. Roboto dediğiniz zaman bu şekilde buraya giriyorsunuz. Bu Google Fontların buradan seçiyorsunuz. Bakın tekrar göstereyim. Şuradan çıkayım. Sayfaya geldiniz. Buradan seçtiniz. Ondan sonra şuraya düşüyor zaten. Şurada import diyorsunuz. Şu import'tan burayı kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar şu en üst tarafa. Bunun kullanımı bu şekilde. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra geliyorum ben. Neydi kullanmak istediğim font ailesi? Font Family. Neydi? Roboto. Evet, kaydediyorum CTRL S ile. Geliyorum, olmuş mu bakıyorum. Yani bunun gibi yapacağım aynısını. Yeniliyorum. Bakıyorum. Evet. Aynı yazı stilini ben buraya da aktarmış oldum. Şimdi indim aşağıya. Artık burada şu hover olayıyla şu şey var ya, aktif class'ı, onu ayarlayacağız. Onu ayarlamak için de geliyorum ben şuraya. Buraya geliyorum ana sayfaya. Class'ına aktif vereceğim arkadaşlar. Siz de aynısını yapın. Sadece burada aktif olarak dursun diye, yani ana sayfada olduğumuzu belli etmek için hani bu şekilde kullanıyoruz ya, biz de aynısını buraya uygulayacağız. O yüzden buraya aktif özelliğini veriyorum. Şimdi geldim ben. Ne yapacağım burada? Nokta yine nokta navbar'a ulaşıyorum. Oradan ul li diyorum. Aktif. Aktifi bir de hover uygulayacağım. Nokta ne var? Şöyle nokta ne var? Ul li aktif, ama biz nereye aktif kullanacağız? Onu yazmamış. A nokta aktif. Bu da ul a 2 nokta hover. Yani ikisinin birlikte kullanımını da görmüş olacaksınız burada. Şimdi ben bu ikisinin ne olmasını istiyorum? Bir background olmasını istiyorum. Ve bu background rengi de benim önceki hazırladığım projede yaptığım FF6E00. Bu kod ile şu rengi yakalayabilirsiniz. Şunu. Sonra bir de <laughs> ben buraya ne yapacağım?
Şu şekilde bir hover ekleyeceğim. Hover'ı ekledik mi bakalım şimdi bir. Yenileyelim, bakın bu şekilde hover olayımız da olmuş oldu. Şimdi başka bir de border radius ekleyelim. Border radius da 2 piksellik bir border radius olsun. Sonra iniyorum aşağıya. Ne olsun? Artık burayla işimiz bakıyorum bitti. Yani üst tarafı bu şekilde full aynı gördüğünüz üzere. Alt tarafa geçiyorum buraya. Bunun için hemen ben şuradan HTML etiketlerini yazmak için tekrardan index.html kısmına geçiyorum. Şimdi ul div, bu divin altına hemen iniyoruz. Biz bir tane div nokta center isminde bir tane div açıyoruz. Sonra h1 diyoruz. H1'i de yazacağımız şey basit web sitesi. Şöyle bakalım. Basit web sitesine hoş geldiniz. Tamam, şu şekilde yazıyoruz. Aşağı iniyorum. H2'de de hoş geldiniz yazıyor. Hoş geldiniz. Bu şekilde hem H1 hem H2 kullanımını gördük. Hemen altına bir tane div nokta buttons. İki tane butonumuz var ya bizim. Bunu iki tane buttons olduğu için sonra S takısını getiriyoruz ve buna da iki tane buton açıyoruz. Buton 1'de ne yazıyor? Daha fazla nokta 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 yazıyor değil mi? Daha fazla nokta nokta nokta. Diğer butonda ne yazıyor? Diğer butonda da abone ol yazması lazım. Bakalım hemen. Evet, abone ol ünlem. Abone ol ünlem. Bu şekilde de yazdık. Yenileyelim bakalım gelmiş mi? Evet, bu şekilde geldi. Artık hemen bunun CSS'ine geçebiliriz. Şimdi bunun CSS'inde hemen ulaşalım. Ne diyorum? Nokta koyalım. Container'ımız nerede? Bizim hepsini içeri alan container'ımız burada. Bunu ben kopyaladım. Şu an kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Sonra içerisindeki center alıyorum. Yani siz görün diye oradan yapıyorum arkadaşlar. Yoksa ben yazarım direkt. Şimdi ben buna top ve left vereceğim için direkt position absolute vermem gerekiyor. Position absolute verdikten sonra diyorum ki top 50 yüzde, left 50 yüzde ve bir de transform translate deyip bunun içerisine de eksi 50 yüzde, eksi 50 yüzde kısmını yazıyorum. Şunu indiriyoruz aşağı, kaydediyoruz. Geliyoruz. Şu şekilde yenilediğimiz zaman bakın ortalama oldu. Yani ortaya şuraya tam ortalama olmadığı için şuraya ünlem koyuyoruz arkadaşlar. Ünlemi unutmayın. Yeniliyorum. Bakın tam ortaya. Bu ortalama için şunu kullanabilirsiniz. Bazı yerlerde büyük işe yarıyor.
Bunu da font family'sine ne diyeceğim? Sans serif diyeceğim. Evet. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bakalım font değişecek mi? Evet, yazı stili de değişti. Şimdi ben bunu kopyalayabiliyorum. Bunu da görmüş olacağız. Ben bunu kopyalamak istemiyorum. Yani gelen kullanıcı kopyalayabilemesin orayı. User select, pardon, şurayı açtık. Tamam. User select none. Evet. User select none ile de şöyle yenilediğimiz zaman bakın artık kopyalanmıyor burası. Hiçbir şekilde seçemiyorum. Yani kopyalanmıyor dediğim seçemeyeceksiniz burayı. Evet, bunu da yaptıktan sonra hemen şu H1 etiketine geçelim. Nokta center H1 etiketine geçelim artık yazımıza. Color'ı black. Pardon. Black yazısı color'ı. Font size'ı onun 70'ti. Font size 70 piksel. Sonrasında font weight, yani yazı kalınlığı da bold idi. Ve width, niye bu aşağıya inmiyor? Normalde enter dediğim zaman aşağı inmesi gerekiyor ama neyse, 900 piksel yapıyoruz ve şuraya kadar yapıp göstereyim. Yani yazı boyutuyla ilgili. Oraları biliyorsunuz zaten. Tek tek anlatmama gerek yok. Şimdi bakın tam ortalanmamış. Ben bunu tek ortalamak için ne yapıyorum? Text align center. Benim gibi aynısını yazarsanız arkadaşlar aynı sonucu alırsınız. Evet, bununla işimiz bitti. Buraları hızlı geçeceğim çünkü aynı şeyleri yapacağız. O yüzden video uzamasın istiyorum. Sonra arkadaşlar şikayet ediyor. Uzun uzun videolar. Hani biraz kısaltabilir miyiz diye. 3F de olur. Normal bu şekilde yazarsanız olur. Color'ını beyaz yaptık. Font size'ını da kaç piksel? Font weight değil. Font size. Font size'ına da 50 piksel veriyoruz arkadaşlar. Sonra font weight özelliği ise yine bold. Sonrasında width ise 900 piksel değil 885 piksel olsun genişliği ve margin top özelliği ise kaç olsun? 10 piksel olsun. Şimdi geldiğim zaman şu yazıya dikkat edin. Yaptığım değişiklikler oldu. Şimdi margin verdim. Bunu da ortalamak istiyorum. Nasıl ortalayacağım? Yine üstte kullandığımız gibi text align center kullandığım zaman bunu da ortalamış oldum. Evet. Şimdi iniyorum aşağı. Butonları hizalamam lazım. Butonlar burada kaldı. O yüzden bunu nokta center deyip nokta center class'ındaki şu buttons'u kopyalıyorum.
Pardon, şuraya geliyorum. Nokta buttons deyip iniyorum ve bunun da margin özelliğine üstten alttan 35 piksel ve sağdan soldan 280 piksellik bir şey yapar, hizalama yaparak da bunu şu kısmı ortalayabiliriz. Evet, ortaladık. Bununla da şu klasörü kapatayım. Tab yaparken sıkıntı çıkarıyor. Tamam. Şimdi indim aşağıya. Nereye geçtim? Artık butonlara ben şekil, yani şu butonların şekillendirmesini verelim hemen. Nokta buttons içerisindeki nokta yok, direkt butonlara buton, yani içerisindeki nokta buttons'un içerisindeki şu butonlara ikisine birden biz CSS kodunu aynı anda vermek istiyorum. Şimdi ben bunun yüksekliğine 50 piksel, genişliğine de 50 piksel değil 150 piksel verelim. Şurayı kapatalım tabii ki. Sonra font size'ına, yani font büyüklüğüne ise kaç piksel olsun? 18 piksel. Bunları anlatmıyorum çünkü arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Çünkü önceden de anlattığım için diğer videolarda da. Bakın font butonumuz büyümüş oldu. Şimdi geliyorum bunun rengini vermek için de buna ne yapalım rengi de? FF B3 B3 olsun. Şu şekilde. Evet, şuradaki renk kodunu yakaladık hemen. Sonra bunu da background vereceğim. Arka plan aynısı olması için. Arka plan rengimiz de RGBA ile olacak yine. Ve ilk olan 207. Bu şu RGB olmayacak. RGB olacak direkt. Yani saydam ve opaklığı ile ilgili bir işlem yapmayacağız. O yüzden 96 88 bu şekilde yaptık. Yeniliyoruz. Bakın hemen buradan oldu. Kapatalım. Sonrasında border vereceğiz buraya bir tane. Solid verelim. Bir piksel red olsun. Yani köşelik olsun. Sonrasında aşağı iniyorum ve cursor pointer. Cursor pointer'ı önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Yani fareye geldiği zaman şu şekilde olmasını sağlıyoruz. Yani bunları zaten A etiketi olduğu için otomatik geliyor. Bunları da cursor pointer yaparak imleci getiriyoruz. Evet, şimdi bakıyorum ben. Tıklandığı zaman şu köşelikler var. Gördüğünüz gibi kötü, çirkin bir görüntü oluşturuyor. O yüzden buraya hemen biz geliyoruz ve diyoruz ki outline none diyoruz. Yeniliyoruz. Artık o tıkladığımız zaman, bir saniye kaydetmedik. Ctrl S ile kaydedelim. Bakın şu şekilde tıkladığım zaman hiçbir sıkıntı yok. Outline none'ı da yaptık ve tek bir şey kaldı. Bakalım. Yani şu şekilde baktığımız zaman aynı gördüğünüz üzere. Hemen şuradaki biz şeyi yapmadık. Şu border radius olan kısım var ya, orayı vermedik. O yüzden border radius diyoruz. Bu da 25 piksel vererek şunu da aynı şekilde, evet, bakıldığı gibi aynısı oldu. İçerideki yazının bir şeyi var.
Farklı boyutu var. Onu da font weight ile biraz daha kalınmış ya. Kalın gözüküyor ya o. Onu da bold yaparak aynı şekilde olmasını sağlayabiliriz. Bir saniye. Bunu yanlış yaptık. Tabi font family verirsek <laughs> tabii ki çalışmaz yani. Neyse, şu şekilde yaptığımız zaman evet, bunu da ayarlamış olduk. Aynısı. Şimdi hover'lara geçelim. Hover'lara geçerken de gidiyoruz yine aynı şekilde nokta buttons buton 2 nokta hover. Hover olayına geldik. Hover olayında dedik ki background'ı şey olsun. FFF olsun. Evet, bakalım şuraya. Bizim o sitemiz buydu. Evet, hover'da geldi ama burada yavaş, burada hızlı bak. Burada hızlı. Burada yavaş, pardon. Bu yavaş olan kısım. Bu da hızlı kısım. Bunu nasıl yapacağız? Hemen üstteki butonlara transition geçiş özelliği, şey özelliği vererek yavaş olmasını sağlayabiliriz. Transition. Şu şekilde yaptığımız zaman aynen bu da. Şimdi hover'da da aynı şekilde gelelim yukarı. Burada UL'lere biz bir şu şekilde transition vererek nokta 5 saniye bakalım. Evet, biraz daha yavaş olmasını sağladık. Burada biraz daha, yani burada da yavaş. Bu bizim asıl projemiz. Burada da yavaş. Evet. Arkadaşlar, aynı sayfayı yaptık. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Yeni güncel JavaScript videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani bununla ilgili tecrübelerimi size aktaracağım. Yine bu şekilde örneklerle hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitter'dan bilgisayar genetiğini takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup anlamadığınız kısımları yorumlarda yazarsanız ben zaten size önceki videolarda bakarsanız arkadaşlara da yardımcı oluyorum. Yani siz de çekinmeden sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.